Soru. Peruk. Sen.
Saç.
Saç. Peruk.
Kafandaki de peruk.
Terbiyesiz.
İman. Peruk.
Kel.
Ne?
Kel.
Bana bakarak gel diyor.
Kel.
Yalnız Mehmet Ali Bey. Mehmet Ali Bey.
Zortin geldi, o habire değişiyorlar.
E İman.
Mehmet Ali Bey. Lütfen bir dakika, sıkıştım.
Gel. Gel. Gel.
Mehmet Ali Bey, az önce çarşıya giderken ben bir şey gördüm. Rica ediyorum sizden.
Buyurun.
İnkarcının yanına gidiyorum. Şurada tel toka vardı sanki bir tane.
<laughs> Saçmalama.
Şu tel, tel toka yok mu?
Saçmalama.
İnanmıyorum.
Başında tel toka var
Saçımda niye tel toka olsun?
Tolga
mı yok
Yok.
Bey.
mu?
Yok.
Tolga Bey bırakın.
Emin misin?
Vallahi!
Bu ne?
Allah belanı verme ya.
Ah, buyurun. İşte. Bir de tel tokanı görmesem hiç yiyeceğim de. Zaten saç rengi de fark ediyor yani.
Çıkar çıkar artık.
Saç rengini de gördüm.
Daha güzel oldu ayol.
Onun linkini ver bize de.
Of, kafam yandı ya.
Mehmet Ali Bey yalnız yalnız
Ekili mi var mı, ekili mi?
Evet evet, ekili saçım.
alttaki de bana pek inandırıcı gelmiyor. Biraz daha çekse miydim acaba? Hiç inandırıcı gelmiyor alttaki de.
Neyse.
Alttakini, alttaki mi?